広がる闇の中交わし合った
GaMeING'den herkese merhabalar. Minecraft serisinin ikinci serisinin bir yeni bölümüne daha hoş geldiniz. Evet, bugün yine Ali Eren'le çekeceğiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Merhaba Ali Eren.
Merhaba.
Ha, evet, ne yapıyorduk en son? Evet, en son evimizi yapmışız, güzel. Maden.
En son burada bir tane maden vardı herhalde, madene gireceğiz.
Evet, madene girelim. Sen düşmüşsün hatta.
O madene girmeyelim. Bir dakika, ben bir şey yapayım, kılıç falan yapayım.
Tamam, bana da yap. Bir de yemek getirirsin.
Odunum az ama. Yemek bende var da odunum az. Odun at bana. Gel eve.
Bekle, ben o madene iniyorum şu an.
Tamam.
Allah, düştüm. Ha yok, düşmemişim. Tamamen. Allah, çok karanlık ha. Tamam, demiri alıyorum.
Al demiri. Onu mu?
Bir tane çıktı.
Evet, bir taneydi. Hiç almasaydın daha iyiydi be. Hatta kendin dedin. Bir taneydi orada. O yüzden dedin ya.
Tamam, yanına T P'leneyim.
Ben iki tane yalnız tahta yaptım tahtadan.
Ne yaptın?
Tahtadan kazmayla kılıç.
Bende vardı ya kazma. Ee, bugün bu bölüm ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Evin altından mı yapsak ya?
Bu bölüm
Yok, evin ev küçük.
yok yok, bak şurada var bak. Gel. Beni izle.
Şurası mı?
Şurada var bak.
Ha, biliyorum orayı.
Buraya, buraya gidelim de yalnız şey meşe zeme.
Orada Z M vardı. Bana kılıç ver, zombi yani.
Bir dakika bir. Ee, bir tane daha kılıç yapayım dur, bende zaten var şey.
Bekle, meşale yap bir de. Kömürden al. Fırındaki kömürden biraz al.
Ama sende yok mu meşale?
Yok.
Aldım. E, aldım şeyleri de yemekleri de.
Tamam.
Şimdi bir tane kılıç yapıyorum. Tahta kılıç.
Yap.
Yaptım. Geliyorum.
Gel yanıma. O madenin oraya.
Dur, meşale yapmadım ama.
Tamam.
Ne unutkanım ben.
Hadi bekliyorum ya.
Tamam bir dakika.
Ufak işareti yaptım yanlışlıkla.
Neyde?
Topraklarla.
Deli insanım ya.
Hadi oğlum, ne var bunda?
Bir dakika lan, yanlış yanlış yaptım az önce. Kaç tane yapayım?
Yap bütün ee, şey. Ya en iyisi ver sana, ver bana.
Yaptım on altı tane.
Tamam. Ver biraz bana.
Geliyorum. Vereyim dur.
Lan neredesin? Ha?
Dur bir dakika.
Hadi.
Altı tane veriyorum. Yeter.
Hayır lan, sekiz tane var. E- eşit olsun.
Tamam dur. Veriyorum iki tane daha.
Tamam.
Al. Hadi.
Hadi al. Ha.
He, ben sana kılıcı vermedim dur.
Ha doğru.
Al. Hadi.
Tamamdır. Şunları tabii ki de.
Kılıçla mı yürüyelim şimdi? Tamam gel.
Ben meşale koyarım.
Sen koy meşaleleri, sonradan ben koyarım.
Aha demir.
Yanlış yere koydun yalnız meşaleleri.
Neden?
E, üste koysan daha iyi.
Gerek yok ya, fark etmez. Yani bence böyle de iyi.
Ben ben yok. Ta- taş var mı sende? Varmış.
Var.
Tamam. Ben birkaç tane taş keseyim. Sen de o sırada kes onları. Bende hiç taş yok.
Çok lag var.
Ay.
Aha orada ne vardı lan? O bayağı demir var.
He tamam, sen kes onları.
Oha.
Lag çok fazla yalnız.
Yalnız bende bayağı demir var.
Oha. Demir madeni bulduk mübarek.
Yuh lan, oradan da çıktı. Lan ne yiyorsun?
Hiçbir şey.
O ses nereden geldi?
Benim ağzımdan.
Allah'ım ya. Bakayım, bende on iki tane demir oldu. Aa, ha, seni zombi zannettim.
<laughs>
Seni zombi zannettim lan.
Korkuttum.
Karanlıkta bir de.
Allah'ım ya Rabbim ya. Meşale, meşaleyle taş kazıyor.
Meşale kazma yok mu?
Var.
E onunla kaz.
Ya unuttum işte. Ben sağdan devam ediyorum. Dur ben bir eve çıkayım da taş taş kazma yapayım.
Tamam ben ben şuradan yardırıyorum aşağı doğru.
Sen yardır. Ben de senin hemen kenarından yardıracağım zaten.
Sağa doğru yardır.
O sırada ben bir güneşe baktım da bir beş dakika sonra gece olacak. Hatta beşten az. Aa burada kömür kalmış. Birkaç...
Yemin et. Tam o kömürleri de al, daha fazla meşale yaparız. Meşale koymadan gitmeye çalışıyorum da. Ana. Ha, iki tane koydum.
Tamam ben on altı tane meşale daha yaptım.
Ha iyi.
sekiz, sekiz, on altı, yirmi dört tane. Şu an.
Tamam bana verirsin. Aha kömür buldum ben de.
Oh.
Ben yaparım şimdi kendime. Haydi be, lag gibi.
İnternet tabi böyle olunca
İnternet sizin mi yavaş bizim mi?
ikimizin de yavaş lan. Bizim daha çok yavaş.
<laughs>
Aslında full gösteriyor ama yani full gösterse bu kadar kö- iyi ay kötü olmaz.
Bizim bizimki de full gösteriyor. Yani tamam, kapıyı kapadım. Geliyorum. Ne kadar aşağıdasın?
Gel. Aynı yerdeyim ya. Ben bayağı indim yine de aşağı.
Sana daha meşale vereyim mi? Gerekli mi?
Yok gerek yok, bende var.
Tamam, ben de şuradan yardırayım o zaman.
Tamam, bende kırk beş tane meşale var. Yeter bu kadar.
Oo, kesin yeter. Sen sen yanında crafting table mı taşıyorsun?
Hayır.
He, şeyden yapılıyor doğru.
Evet, iki, iki blok gerektiği için. Zaten yanımda odun olduğu için pek problem olmuyor.
Ya çok lag var ya of.
Katlanacağız. Bekle, ben kaçıncı kata?
Oha, benim yemek bitiyor. Ben bir yemek yerim, tamam mı?
Tamam ye. Bende daha yemek hiç bitmiyor lan.
Dur ben bir yemek yiyeyim. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Ya Ali Eren ya. Of, şu çakılları hiç sevmiyorum.
Çakıl mı çıktı ya?
Evet. kırk beşinci kattayım ben.
Ben bakayım. Oo, ben daha elli beşinci. on kat var arada. Fazla yüksekteyim ben.
on beşinci kata falan gelelim. Diamond falan bulursak.
Bir de bende yükseklik korkusu var.
Ya Ali <laughs> ya. <laughs> Espri yapma.
Oğlum esprili daha eğlenceli.
Lan full lag.
Şu anda ilk defa lag oldu galiba sana.
Hayır. Hep oluyor ama ben sadece
Bu bölüm. Bu bölüm.
bana hep lag oluyor. Senden daha çok.
Hadi be.
Evet.
Oha!
Her taşı keserken lag oluyor.
Kerem. Buluştuk mu, bana mı öyle geldi?
Ne? Ne buluş bulu?
Buluştuk lan.
La benim yanımdan mı kazdın sen?
Evet, tam senin yanından kazdım. Bir, bir şey çıktı.
Ben sana ben sola doğru kaz dedim sana.
Aa, duymadım. Lan. Ha, ben buradan kazmışım.
Sola doğru kaz. La kazma kırıldı. Bekle, crafting yapayım.
Bir sesler geliyor ama.
Dışarıdan geliyordur ya.
Bizim mahallenin çocukları.
Tamam.
Hay crafting.
Soldan mı kaz demiştim, bana mı öyle geldi?
Ne? Evet, soldan ya da sağdan işte kaz.
Ya ben sağdan devam edeyim.
Taş kazma. on geçe başlamıştık değil mi biz?
Daha on iki dakika olmuş işte.
Evet.
Ay ben senin. Of ya, karşıma çakıl çıktı.
He.
Bismillahirrahmanirrahim, o ne sesiydi lan? Kerem ben senin yanına geliyor.
Neden, ne oldu? Sesleri ka- <laughs> müziği kapatsaydın.
Korkudan.
Ben öyle yapıyorum genelde çünkü. Çünkü Minecraft müziklerinin bazıları hakikaten sinir bozucu.
Sinir bozuculuktan değil, korkutucu.
Yani. Korkuttuğu için sinir bozucu. Hadi be, hiç mağara bulamadık. Ne balsız adamız. Oo, lag azaldı. Ana hadi be, azalmamış.
Müzik zaten kapalı diyor. He, sesi azaltıyoruz.
Evet.
Ses de kapalı, tamam.
Ya bu ne ya, lag ya. Aynı bloğu üç kere kırdım.
E ben bekliyorum lagın geçmesine. Ay bunu. Ya ben buradan kazmam oğlum, öleceğim öleceğim.
La. Neden?
Ee, her yer çakıl.
Dikkatli kaz. yirmi dördüncü kattayım ben. Şimdi yirmi ikinci.
Ben hemen senin ıı, soluna geçiyorum.
<gasps> Allah'ım ya, ödüm patladı ya seni görünce.
<laughs> Ben dedim ya, hemen senin soluna geçiyorum.
Mağara bulunca haber ver.
Sen şu anda kazmayla mı kazıyorsun, kılıçla mı?
Sence?
Kazma. Az önce kılıç dediğin gibime geldi de.
Ee, kılıçla kazar mıyım ya? Senin kazma kırıldı galiba.
Nereden anladın?
Sesi geldi.
Evet, kırıldı. Taşla devam ediyor.
La, meşale koyuyor me la meşale. Meşale konulmuyor lan. Hay ben böyle laga.
Lag mı?
Evet, meşale konulmama lagı. Ve yer...
Öyle bir lag mı var lan?
Evet, yerdeki eşyaları da alamıyorum.
Çok anlam.
Fu. Oh hadi be, tam koydum diye sevinmiştim.
Bendeki lag azaldı bayağı da.
Ben de blok kıramama lagı gitti de.
Aha ne oluyor?
Meşale koyamıyorum.
No. Ne oldu lan? Lan ben nereden çıktım? Ha buradan, tamam. Bir an önüme önüme bir şey düştü de bir an.
Ne oldu ki?
Ama e, şeymiş o.
Lagdı.
Yok, lag değil.
Bence videoyu burada bitirelim. on beş dakika oldu.
E, az. Aha ben redstone buldum.
Aha, lapis lazuli.
Redstone buldum.
Ben lapis lazuli buldum. Aynı anda bulduk lan.
Redstone'u e, taşla kazabiliyor musun?
Hayır, kazamıyorum.
Tüh, kazdım.
Demir kazma.
De- demir bulduk mu?
Bulduk. Ama ısıtmadık daha.
Bana versene.
Oğlum çok lag oldu. Bence videoyu burada bitirelim.
Yeni video çeker miyiz bugün daha?
Bilmiyorum, senin boş zamanın olursa çekeriz.
Be- benim e, şu anda beş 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 kırk beşe kadar boşum ben.
Ha, ben Bedrock'a kadar geldim.
Tamam, ben de lapis lazulilere kadar geldim. Gel yukarıya çıkalım, bitirelim. Belki yeni videoya başlarız bugün.
Aynen, yukarı çıkıp bitirelim. Arkadaşlar videolar e, koyulma günleri karışık olacak. Bir de Ali Eren söylesin bunu, galiba sayfa açmayı değiştirdi kararını, sen söyle.
Arkadaşlar Ali Eren Game sayfası açacağız demiştik ilk bölümde. Ee, kararımı değiştirdim sonradan. Bütün videoları Kerem Gaming'e koyacağız.
Evet, yani benim gözümden olan.
Aha Kerem okçu gel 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 okçu.
Ne, okçu mu? Sıçtı.
Okçu gel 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 gel.
Sıçtık oğlum. Keser o bizi.
Yok oğlum gel gel. Ağa, ağacın orada gel gel.
Keser bizi. Geliyor.
Gel. Tamam sen gel olsun.
Gördüm.
Ne?
Onu.
Aha o değil lan.
Bismillah, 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 bismillah.
Lan senin karşında da.
Ana, iç, evin içinde. Ana.
Evin mi? Nerede?
Ana ölüyorum, ölüyorum. Ana.
Nerede lan?
Lan lag oldu, vuramıyorum. Evin içinde iki tane.
Kime? Lan ne evin içi lan? Biz evin içinde değiliz.
Ben evin içindeyim şu an. İki tane var. Kılıç kırıldı.
Atayım bir tane kılıç.
Oğlum sen evin içinde misin ki?
Hayır.
Vuramıyorum ki ben bunları.
Ben senin karşındayım şu an.
Ne, ben seni göremiyorum.
Dön arkanı.
Yo, yoksun.
E, o zaman sen nasıl buradasın lan?
Ben evin içindeyim şu an.
Ben seni şu anda mağarada görüyorum.
Ha, neyse arkadaşlar, bazen böyle laglar oluyor. Ee, Mustafa ile oynarken de oldu.
Bir dakika ben bir yukarıya çıkayım da öyle bitirelim de. Yalnız bir tane de onu şeyin orada var. Gel kılıçla öldürelim hemen onu.
Oğlum bunlar bana tip tip bakıyor lan.
Ya benim karşıma çıkmaz değil mi?
Bilmiyorum ben sadece...
Ben daha mağaradan yeni çıkıyorum da. Kerem bir barışçı zaten.
Oğlum gel eve.
Bismillahirrahmanirrahim. Hepsi orada lan, hepsi orada. Kerem! Mağaraya gel.
Neredesin lan?
Mağaraya, mağara.
Boş ver, videoyu burada bitirelim.
Evet.
Dur dur. Ben şunları bir öldüreyim.
Bu tip tip şeylere, tip tip bana bakan okçular
Aha aha. Lan. Lan okçu vuruyor bana.
vursun. Ee, bitireyim videoyu.
Bitir lan bitir. Ölüyorum.
Ee, izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Biraz laglı bir video oldu.
Dur dur ben de bir eve gireyim.
Abone olmayı unutmayın. Bölüm ikiyi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Aa, Ali Ören geldi.
Lan.
O ben o ben değilim.
Lan bu sen misin?
Bak okçuyu öldürelim. Bir dakika, videoyu bitirmedim daha. Heh. Şimdi bitireyim.
Sen neredesin?
Karşındayım.
Hayır yoksun.
İşte lag oldu arkadaşlar. Ben onu görüyorum ama şu anda ben aslında madendeyim. Böyle bir lag oldu. Ee,
Kerem ben iki tane şey öldürdüm.
tamam sus da bitireyim.
Gel bir tane de creeper öldüreyim.
Ee, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.